İçinde kaybolunası gözleriyle hem çalan hem söyleyen hem de oynayan yeteneğiyle, yaşı ne kadar ilerlerse ilerlesin estetikten uzak durup her şeyi doğal yaşayan yapısıyla Vedat Türkali'nin kızı, yönetmen ve senarist Barış Pirhasan'ın ablası, Atıf Yılmaz'ın eşi, Zeynep Casalini'nin annesi ama her şeyden önemlisi bu topraklarda yetişmiş en haysiyetli kadınlardan biri olan Deniz Türkali'nin hikayesi bu. O dul bir kadının gönülü, İbo ile Güllüşah'ın oyası, Gece, Melek ve Bizim Çocukların Meleği, Arkadaşım Şeytan'ın Lavinia'sı ve daha onlarca karaktere hayat vermiş usta bir oyuncuydu. Hem tiyatrocu, hem ses sanatçısı, hem de sanatın her dalına ilgi duyan özel yeteneklerle donatılmış özel bir kadın o. Tarafını saklamayan, ses çıkartan ve savaşa hayır diyenlerden. Sinemanın deli dolu kadını Deniz Türkali on beş Kasım bin dokuz yüz kırk dört yılında İstanbul'da doğdu. Babası Vedat Türkali ve annesi Meri Hanım sanatla yoğrulmuş iki insandı. Deniz de sanat dolu bir ailede büyüyecek, kitapların, şairlerin, müziğin özünü kana kana ruhuna çekecekti. Ama hayat göründüğü kadar kolay değildi onun için. Babası Vedat Bey komünizm propagandası yapmakla suçlanmış ve Deniz yedi yaşındayken cezaevine atılmıştı. Vedat Bey cezaevinden çıktığında Deniz on dört yaşındaydı ve aralarında büyük bir boşluk olmuştu. Ayrıca ona komünistin kızı yakıştırmaları yapılmış ve bu bir hayli canını sıkmıştı. Babasının kendisini sevdiğini çok iyi biliyordu. Ancak yıllar sonra babasıyla ilgili şunları söyleyecekti. Aramızda aşk nefret ilişkisi oldu. Hem çok severdik birbirimizi hem de birbirimizle kavga ederdik. Babam baba olarak iyi bir baba değildi. Şahane ve önemli bir insandı. İyi bir baba ya da iyi bir anne bilmiyorum. Bunun cevabı Deniz Türkali iyi bir anne midir diye Zeynep Casalini'ye sorarsanız o ne söyleyecekse geçerli olan odur. Bana sorduğunuzda babam bir sürü açıdan çok şahane, değerli bir insandır. Ama benim baba anlayışıma göre iyi bir baba değildi. Çok önemli bir edebiyatçı. Son derece analitik bir zekaya, politik bir kafaya sahip bir entelektüel ve aydın. Çok iyi romancı ve senarist, değerli bir insandı. Bana nasihat ettiğinde ben pek dinlemezdim. Babam benim on dört yaşında geldiğim noktada olduğum şeyi beğenmedi. Açıkçası ben de onun olduğu şeyi beğenmedim. O hapse girinceye kadar bizim aramız olağanüstüydü. yedi yaşına kadar babam en büyük aşkımdı. Ama hapishane korkunç bir şey. yedi sene orada kalması hepimiz açısından çok kötüydü. Elbette bunu ne kadar düşünürseniz düşünün. Ama öfkelerinize, kızgınlıklarınıza, alınganlıklarınıza hakim olamıyorsunuz. Bu babam için de benim için de geçerli. Ben kendi bildiğim gibi yaşamaya devam ettim ve bence de iyi yaptım. Deniz Türkali tiyatroyla Nişantaşı Kız Lisesi'nde okurken tanışır. Şişli Koleji'nden mezun olduktan sonra ise konservatuvar tiyatro bölümünü kazanır. Lise dönemlerinde Barış Manço'yla yaşadığı flörtü ise şöyle anlatır.
Biz biraz flörttük. Bitirme sınavlarını beraber çalışırdık ve ben Barış'a çok ders çalıştırırdım. Sonuç, ben iki dersten kaldım, Barış geçti. Sonra mektuplaştık. İkimiz de evliyken mektupları basına vereceğim diye tehdit ediyordum onu. Şaka tabii hepsi. Türkiye'de aldığı iki yıllık tiyatro eğitiminin ardından eğitimine Londra'da devam etme kararı alır. Daha sonra Türkiye'ye dönüp şarkıcılık yapmaya başlar. Daha sonraki yıllarda ise Şehvet isimli bir de albüm yapar. İngiltere'de olduğu zamanlarda İtalyan şarkıcı Ernesto Casalini ile tanışır ve bu aşk evliliğe dönüşür. Ernesto ve Deniz çifti bin dokuz yüz altmış dört yılında dünya evine girer. Bu evlilikten günümüzde de herkesin tanıdığı ve severek dinlediği Zeynep Casalini doğar. Deniz Türkali sevgisine de öfkesine de pranga vuramayan kadınlardan biriydi. Güzel gözlerine bakıp aşık olabileceğiniz gibi ters bir zamanında o gözlerin içinde boğulabilirdiniz de. Feminist bir duruşu vardır Deniz Türkali'nin ve bu mücadelesi hala devam eder. O zamanlara dönecek olursak Londra'dan Türkiye'ye döndükten sonra şarkıcılığın yanında gazetecilik de yapmaya başlar. Gazetecilik yaptığı dönemde M S P'li bir bakanın tacizine uğrar ama asla o bakanın kim olduğunu söylemez. Oray Engin Habertürk nokta com'da bu olaydan şöyle bahseder. Ertesi gün bakanın özel kalemini aradığında hemen makamıma gelmesini söylüyorlar Türkali'ye. Kapının önündeki kalabalığa rağmen Türkali hemen odaya alınıyor. Yazılı cevapları almayı beklerken bakan oturmasını söyleyip bir itirafta bulunuyor. Ben sana aşık oldum. Türkali kendince konuyu geçiştirmeye kalktıkça bakan üsteleyip elinde tuttuğu yanıtları vermiyor ve ona sarılmaya kalkıyor. İkimiz başladık didişmeye. Ben iki elimi araya koyup kurtulmaya çalışıyorum diye anlatıyor Türkali. Bir yandan da nevrim döndü. Masanın üstünde kristal bir kül tablası var. Alayım şunu kafasına geçireyim diyorum. Kesin şunu diye tehdit ediyorum. Ben gazeteciyim ve bunları yazarım diye. Buna karşılık bakan da tekzip edeceğini, kendisine daha çok inanacaklarını söylüyor. Türkali ancak Sayın Bakan, bakın maneviyat çok önemli. Şimdi siz beni bırakın, bu aşk manevi olarak sürsün deyince kurtuluyor elinden. Cevapları alıp meclisten ödü kopmuş bir şekilde çıkıyor. Usta sanatçı Ernesto Casalini'den ayrıldıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türkiye'nin en önemli yönetmenlerinden biri olan Atıf Yılmaz'la evlenir. Ve Atıf Yılmaz aramızdan ayrılıncaya kadar bu birliktelik devam eder. Deniz Türkali ne kadar halk tarafından bilinen bir isim olsa da tüm Türkiye'nin onu tanıması bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Oya karakteriyle rol aldığı İbo ile Güllüşah filmi sayesinde gerçekleşir. iki bin yılına kadar Adak, Seni Kalbime Gömdüm, Dul Bir Kadın, Safiye'dir Kızın Adı, Deniz Gurbetçileri, Düş Gezginleri, Gece Melek ve Bizim Çocuklar, Tatlı Bedüş ve Eylül Fırtınası gibi birçok filmde yer alır. Özellikle Gece Melek ve Bizim Çocuklar filminde canlandırdığı Melek karakteriyle olağanüstü bir performans sergiler. Tiyatrodan da vazgeçmez elbette. İyi bir vatandaş aranıyor, Dallar Yeşil Olmalı, Zelda, Kamelyalı Kadın, Çalı Kuşu, ve Limonata gibi onlarca tiyatro oyununda yer alır. Oyunculuğu da müzisyenliği de ayrı güzeldir. Çok daha fazla filmde oynama imkanı varken o daha az yapımda yer almayı tercih eder. Hülya Koçyiğit'in sunduğu Film Gibi Hayatlar programında bu konuyu şu şekilde anlatır güzel oyuncu. Kendime haksızlık mı yaptım bilmiyorum. Zaman zaman düşünüyorum. O kadar çok rolü reddetmişim ki. Şimdi düşündüğümde benim reddettiğim rollerle çok haklı olarak ve şahane oynayarak başka arkadaşlarım ödüller aldı. Söylemeye gerek yok kimlerin olduğunu. Analarının ak sütü gibi helal olsun. Oyunculuğun ve sahne hayatının yanına yapımcılığı ve yönetmenliği de ekler Deniz Türkali. Mine, Minik Serçe ve İbo ile Güllüşah filmlerinin yapımcılığını, Şıh Senem, Günahım Neydi Allah'ım ve Her Şey Aşk İçin filmlerinin yönetmenliğini yapar. Sanatın hangi dalına elini atsa altından başarıyla kalkar. iki binli yıllara da hızlı, mutlu ve huzurlu girer Deniz Türkali. O günlerden günümüze kadar Ay Işığı Sonatı, Hürrem Sultan, Peki Olur Şekerim, Çemberimde Gül Oya, Düşler ve Gerçekler, Dudaktan Kalbe, Fatma Gül'ün Suçu Ne, Galip Derviş ve Kaderimin Yazıldığı Gün gibi birçok dizi ve filmde yer alır. Özellikle son dönem dizilerinde canlandırdığı karakterler izleyiciler tarafından çok sevilir. Oyunculuğunun her zaman zirvede olduğunu oynadığı her yapımda biz izleyenlere kanıtlar. Yüzlerce yapımda yer alıp ödül almayan birçok oyuncunun aksine Deniz Türkali belirli sayıda filmde oynamasına rağmen ödül de alır. bin dokuz yüz doksan beş yılında yedinci Ankara Film Festivali'nde Gece Melek ve Bizim Çocuklar filmiyle Umut Veren Yeni Kadın Oyuncu ödülünü alır. Ayrıca kardeşi Barış Pirhasan ve Yavuz Özkan'la birlikte Atıf Yılmaz Stüdyosu'nu kurar. Radyoda ve televizyonda programlarda yapar. Beyoğlu dergisinde köşe yazıları, Kriter dergisinde Avrupa Birliği ülkeleri sinema tanıtım yazıları yazar. Şimdilerde yetmişli yaşların tadını çıkaran Deniz Türkali, Ayşe Arman'a verdiği bir röportajındaysa vasiyetini şu şekilde açıklar. Girit adasına götürüleceğim. Orada bir sal hazırlanacak. Salın üzerine yatırılacağım. Üzerimde beyaz bir elbise olacak. Yüzümse açık kalacak. Her tarafımda çiçekler olacak. Üzerime içkiler dökülecek ve sal denize itilecek. Derken herkes elindeki ateşli oku salıma fırlatacak ve orada yanacağım. Bu bir film sahnesi aslında ama benim vasiyetim olmasında da hiçbir sakınca yok. En son imama göz kırpıp öyle öleceğim diyen, otosansür olmadan içinden geldiği gibi konuşan, muhalif ve feminist duruşuyla adından söz ettiren, aşkı aramaktan asla vazgeçmeyen, dik duruşuyla birçok kadına örnek olan, sanat için doğup insanlık için yaşayan bir Deniz Türkali geçiyor bu hayattan.